Evet, merhaba değerli Olay.com.tr izleyenleri, Başköy'deyiz. Burası bir terk edilmiş pati bahçesi. Onlarca can dost burada barınıyor, yaşıyor, yiyeceği, maması sağlanıyor, barınıyor. Şimdi burayla ilgili tüm bilgileri Her Eve Pati Derneği Başkanı Emre Demir'den alacağız. Sayın Demir, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanıyalım.
İsmim Emre Demir, Bursa doğumluyum. İşletme mezunuyum. Şu anda hayvan hakları üzerine çalışmalar içerisindeyiz. Aynı zamanda Her Eve Bir Pati Derneği kurucusuyum. Yaklaşık 1,5 sene oldu derneği kurulu ve derneğimizin birçok sorumluluğu var. Burada yaklaşık 500'ün üzerinde dostumuza hizmet ediyoruz. Bu dostlar 500'ün üzerinde, sayı sürekli değişiyor çünkü sirkülasyon halindeyiz.
500 hayvan var burada.
Gelen oluyor, giden oluyor. Ama amacımız hiçbir hayvanı burada tutmamak. Çünkü buradaki hayvanların burada olmasının tek sebebi evlerinden terk edilmiş olması.
Yani burada olan bütün hayvanlar, köpek, at, eşek, kedi terk edilmiş değil mi?
Evet, evet, aynen o şekilde.
Birçok.
Aynı zamanda emekli hayvanlar çiftliğimiz de var.
Oraya geleceğiz ama öncelikle terk edilmiş hayvanları nereden buluyorsunuz?
Hı hı.
Sistem nasıl işliyor?
Terk edilmiş hayvanları şu şekilde buluyoruz. Genelde kırsalda çok fazla besleme yapıyoruz. Yani Bursa'nın yaklaşık 15 noktasında 50'ye yakın bölgede eş zamanlı beslemeler yapıyoruz ve bu beslemelerde çok fazla karşımıza çıkıyor. Aynı şekilde işte
Kırlardan, bayırlardan topluyorsunuz.
evet. Aynı şekilde işte insanlar terk ediyorlar. Sokaklara çok fazla terk ediyorlar. Ve hiçbir şekilde terk edilmiş hayvanların sokakta yaşayamayacaklarına inanıyoruz. Çünkü her zaman empati diyoruz. Bir evdesiniz, bebekken alınıyorsunuz. El bebek gül bebek bakılıyorsunuz ve bir zaman sonra sokağa bırakılıyorsunuz.
Sonra da sokağa atılıyorsunuz. Çok var mı öyle örnek? Yani böyle pet shoplardan alınıp, satın alınıp sokağa terk edilmiş hayvan çok var değil mi?
E, var, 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 var. Maalesef, maalesef, maalesef fazlasıyla var. Yani ülkemizde hayvan sahibi olmak çok kolay. Ama bırakmak da bir o kadar kolay. Özellikle evden terk edilmek gerçekten çok kötü bir şey. Bu insanoğlu için de geçerli. El bebek gül bebek bakılıyorsunuz ve bir zaman sonra hani bırakılıyorsunuz.
Biz de buna dayanamıyoruz açıkçası.
Dayanamıyorsunuz.
Hani evet, bu bir barınağa terk edilmişti.
Mesela şu yavru nereden geldi?
Birazcık orada hastalanmış. Biz aldık, tedavi ettirdik. Şu anda daha iyi. Bir yuvasına verdik ama yuvasında olmadı maalesef. Zorunlu sebeplerden tekrar geri gelmek zorunda kaldı. Şimdi bizimle yakında bir ailesine kavuşacak. Öyle.
Peki kaç dönüm burası?
Burası 15 dönüm arazi üzerine kurulu bir yer. Yaklaşık 10 dönümünde terk edilmiş köpek dostlarımız var. Her ne kadar burada özgür görünseler de aslında özgür değiller. Sonuç itibariyle belli bir sınırlar içerisinde yaşıyorlar.
Çitlerle çevrilmişler. Evet.
Evet, ama biz bir nebze de olsa onların doğalarına uygun, hani bir nebze de olsa onları mutlu edebilmek için bu şekilde kurduk. İşte mevcut yerimizde bir tane büyük ana ev var. Küçük küçük kulübeler var. İşte ağaçlandırma çalışmalarımız yapılıyor. Gölgelikleri var. Otomatik sulukları var. Ve düzenli olarak mamalıkları var. Oraya da mamalar koyuyoruz. Bu şekilde sistem.
Peki geliyor hayvanlar, onların barınma ihtiyaçlarını gideriyorsunuz, mamalarını veriyorsunuz, kısırlaştırıyorsunuz.
Evet.
Biraz da bundan bahseder miyiz?
Evet.
Hayvanlara burada neler yapıyorsunuz?
Aslında bizim en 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 önemli, en öncelik verdiğimiz nokta kısırlaştırma. Ne kadar hayvanları tedavi edersek edelim, ne kadar onları beslersek besleyelim ama kısırlaştırma olmadan hiçbir şey çözüme ulaşmaz. Bursa'da 60 binin üzerinde sokak hayvanından bahsediliyor. Bu çok ciddi bir rakam. İnsanlar dışarı çıktığında belki merkezi yerlerde kedi köpek görmeyebiliriz. Ama bu köpekler gerçekten insanların çok fazla gitmediği, bilmediği ama daha çok hayvanseverlerin gittiği yerlerde oluyor. Dağlarda, bayırlarda ve hiçbir hayvanın yeri dağ, bayır değil. Çünkü onlar biz oraya gidip beslediğimizde yemek bulabiliyorlar. Avlanma yetenekleri yok. Biz bunları zaten milyonlarca yıl önce evcilleştirmişiz, hayatımıza sokmuşuz. Ama maalesef şu anda bazen varlığından bile rahatsız olup belediyeyi arayıp şikayet edilerek aldırılabiliyor. Bunlar üzücü şeyler. Bu popülasyonunu önlememiz gerekiyor ve bunu da kısırlaştırmayla sağlıyoruz.
Sağlıyorsunuz. Kısırlaşma noktasında nasıl yardım alıyorsunuz? Siz mi yaptırıyorsunuz, belediyelerden mi yardım istiyorsunuz?
Kısırlaştırma konusunda başta Büyükşehir Belediyesi olmak üzere Osman Gazi Belediyesi, Yıldırım Belediyesi bu anlamda kurulduğumuzdan beri ciddi destek vermekte. Yaklaşık bir 100'e yakın Osman Gazi Belediyesi ile 80'e yakın Yıldırım Belediyesi ile 300'e yakın Büyükşehir Belediyesi ile kısırlaştırma çalışması içerisine girdik. Aynı şekilde bir 350'nin üzerinde de özel kliniklerde kliniklerin destekleriyle kısırlaştırmalar yaptık. Tedavi anlamında tamamen derneğimizin topladığı bağışlarla özel klinik, özel hastanelerde tedavi ettiriyoruz. Tabii ki bu anlamda bize destekleri oluyor ama sonuç itibariyle onlar da birer işletme. Hani illaki bir maddiyat oluyor.
Peki tam da ben bu noktaya gelecektim. Kaynağı nereden buluyorsunuz? Çok ciddi bir masraf olsa gerek bu pati bahçesinin.
Evet, kaynak olarak çalıştığımız rescue'lar var. En büyük destek onlardan geliyor.
Rescue?
Arama kurtarma ekipleri. Şöyle söyleyeyim, bu bahçe gerçekten çok iyi insanların oluşumuyla kuruldu. Almanya'da Bielefeld Çağdaş Yaşam Derneği öncülüğünde desteklerle kurulup sonrasında işte İngiltere'de ve Amerika'da çalıştığımız rescue'lar oldu. Aynı zamanda Almanya'dan iki tane çok değerli bağışçımız bize bu anlamda destek verdi buranın kurulumuyla ilgili. Bizler daha sağlıklı, daha doğru adım atabilmek için işbirliği içerisinde olmamız gerekiyor. Aynı zamanda Türkiye'de de tabii ki burada da bize katkıda bulunan, yardım eden çok değerli bağışçılarımız var. Projelerimiz çok ön planda oluyor. Özellikle kapak projesiyle çok ciddi bir şekilde mamalar kazandık. Yani plastik kapakları...
Evet, tam onu söyleyecektim. Plastik kapakları atmayın.
Evet. Evet, kapaklar doğa korunsun, kapaklar mama olsun diyoruz. Çünkü onlar geri dönüşüme kazandırılabiliyor ve bu sayede biz mama kazanıyoruz. Bizler topluyoruz bunu. Toplama noktalarımız var. Kent Meydanı Alışveriş Merkezi'nde bu anlamda çok büyük katkı sağlıyor. Orada bir stand var. İnsanlar oraya bırakabiliyorlar kapaklarını.
Sizin standınız değil mi?
Evet, kapak standı. Biz bu kapakları sonra topladıktan sonra geri dönüşüm firması alıyor ve karşılığında mama olarak geri geliyor. Belki ilk başta buna biz de inanmıyorduk ama 5 tona yakın mama kazandık biz bu projeyle. Amacımız kesinlikle kimseye yük olmak değil. Evet, ortada bir acı durum var, terk ediliyor ama onları da böyle hani basitleştirip şey yapmak istemiyoruz böyle hani ne derler insanların önüne böyle demagoji yapıp da hani bağış toplama gibi bir tarzımız da hiçbir zaman olmadı. Bunların her zaman farkındalığını insanlara söylüyoruz, anlatıyoruz. Nitekim en büyük şanslarımızdan bir tanesi de yuvalandırdığımız ailelerin bizi yalnız bırakmamaları. Hani iyiliğin iyiliği getirdiğine çok inanıyorum.
Şahsım adına hani burası tamamen bir hayal olarak düşünürken tamamen çok düzgün, çok kaliteli insanların bir araya gelmesiyle çok büyük bir yer kuruldu.
Yer kuruldu, evet.
Ve burada gerçekten çok büyük bir emek var. Burası tamamen bir kuru araziyken zaman içerisinde her şey çok daha düzenli, çok daha güzel oldu. Eksiklerimiz her zaman var. Biz bu eksiklerimizin farkındayız. Ama niyetimiz her zaman iyi. Her zaman daha iyisini yapmak için çalışıyoruz. Bu şekilde.
Kaç kişisiniz Her Eve Pati, bir Pati Derneği olarak? Kaç gönüllüsünüz?
Yaklaşık 60 diyebiliriz üye anlamında. Ama aktif olarak belli gruplarımız var. Atölye grubumuz var. Atölyede el emeğiyle patiler için ürünler üretiliyor. Orada yaklaşık 10 kişilik bir ekip var. Bahçede gönüllü ekibimiz var. Burada bir 15'e yakın bir grup var.
Ve hizmet üretiyorlar aynı zamanda.
Tabii hizmet üretiyor. Aslında bizim burada yaptığımız şey hizmet. Biz burada dostlarımıza hizmet ediyoruz. Sonuçta burada evet.
Bunun için de gönüllülere ihtiyacınız var.
Yani burada her zaman sabah kalktığımızda hani işte kakalarını toplama, işte mamalarını verme, kulaklarına bakma, işte kaşına gözüne bakma, sağlıkları yerinde mi diye bunlara her sabah bakıyoruz ve hizmet ediyoruz. Aslında hiçbir şekilde kar amacımız yok ama burası bir işletme mantığında çalışıyor. Bu şekilde.
Bir de tabii bu can dostları sahiplendiriyorsunuz.
Evet.
Tabii halkımız pet shoplara gidip hayvan ediniyorlar. Ben bu kelimeyi kullanmak istemiyorum ama cins hayvan diye tabir ettikleri hayvanları para alarak satın alıyorlar ama hayvanları cins veya sokak hayvanı diye ayrıştırmak çok doğru değil.
Hı hı. Doğru değil, evet.
Ama yine pet shoplarda satılan, tırnak içerisinde söylüyorum, cins hayvanlar burada da var değil mi?
Evet. Yani şey aslında neden çok cins hayvan var diyorlar. Bizim amacımız terk edilmiş hayvanlar. Biz böyle sokakta doğup büyümüş bir şekilde o zorlu şartlara adapte olmuş dostlarımızı buraya getirip burada ömür boyu yaşamalarını sağlamak istemiyoruz. Hani belki bana insanlar kızacak ama burada 10-15 yıl yaşayacağına 5-10 yıl yaşasın, özgür yaşasın, karnı tok yaşasın, başı okşansın. Sonuç itibariyle burası bir çözüm değil. Hal böyle olunca, terk edilmiş olunca da çoğu cins oluyor. İnsanlar da cins hayvanları terk ettiği için burası maalesef cins hayvanlarla dolu.
Kaçı insanların böyle dağda bayırda sokak hayvanlarının terk edilmiş olanları değil de 500 hayvanın kaçta kaçı o pet shoplardan alınıp terk edilmiş?
Çok samimi söylüyorum %80'i.
%80'i.
Evet. Yani sonuç itibariyle görmüş olduğunuz işte ya envai çeşit hayvan var burada. Finolar var, Golden Retriever'lar var, setterler var, avcılar tarafından terk edilen. Onun dışında çok daha farklı hayvanlar var.
Burası büyük bir pet shop da diyebiliriz aslında ama tek farkı parayla alınmıyor.
Pet shop'tan alınıp da terk edilen hayvanların olduğu bir yer.
Hayvanların olduğu yer.
Evet.
Son olarak şunu konuşmak istiyorum. Son mesajlarınızı alacağım ama bir de emekli hayvanlar bölümü var demiştiniz. Ondan da bahsedelim.
Evet, derneğimiz aynı zamanda Hayvan Hakları Federasyonu, HAYTAP'a üye bir dernek. HAYTAP çok güzel bir çalışma yaptı. Burada emekli hayvanlar çiftliği var. Evet, kediyi köpeği sokaklarda çok fazla görebiliyoruz. Ama atlar, eşekler köylerde maalesef bir zaman sonra yükten düştükten sonra sonları daha kötü olabiliyor. Oradaki hayvanlar yıllarca insanlara hizmet etmiş fakat bir şekilde bırakılmış hayvanlar. Belki yapılan hareket bir Don Kişotluk ama biz istiyoruz ki her büyük şehrin böyle bir yeri en azından olsun. Bu hayvanlar yükten düştükten sonra sonu kötü olmasın. En azından bir nebze de olsa hayatlarını mutlu ve mesut geçirsin. Sonuç itibariyle bütün hayvanların rengi, cinsi, ırkı her şeyi farklı olabilir. Ama her zaman kalbimiz birdir. Yani bu anlamda bizler çok fazla çalışma içerisindeyiz. Sadece yuvalandırmalarımız yurt içerisinde değil, yurt dışında da yuvalandırmalar yapıyoruz. Bizim için hayvanın nerede, nasıl mutlu olacağı önemli. Bu anlamda bütün yuvalandırdığımız hayvanların da takibini yapıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz Emre Bey.
Biz teşekkür ederiz. Olur da yuva olmak isteyen aileler olursa hepat.org sayfasından şey yapabilirler.
İstedikleri hayvanı, kediyi, köpeği bu.
Başvuru formu doldurabilirler. Başvuru formundan sonra biz onları arıyoruz. Pazar günleri 1 ile 5 arası da burası ziyaret günü. Gelebilirler. Çoluğuyla çocuğuyla burada farkındalıklarını görebilirler. Bize yardım edebilirler.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.